Şükür. Rabbim bizlere sonsuz merhametiyle çeşit çeşit en güzelinden nimetleri ihsan ediyor, ikram ediyor, lütfediyor. Keremine sonsuz şükürler olsun. Sevgi nimeti de bunlardan en önemlilerinden bir tanesidir. Bu konuda çocukluk hatıralarımdan birkaçını paylaşmak isterim. Şükürde aciziz. Rabbim şükürlerimizi kabul buyursun. Doğduğumuz günden bugüne kadar vermiş olduğun nimetlere sonsuz şükürler olsun. Kabul buyur Allah'ım. Bizim küçüklüğümüzde pazarlarda civcivler satılırdı. Bizler de çok sever ve annemizden almasını isterdik. Bizi hiç kırmazdı ve alırdı. Halbuki evimiz Bayezid'de bir apartman dairesiydi ve civciv beslemeye uygun değildi. Ama biz civcivi annem de bizleri çok çok sevdiği için sevgi nimetinin gücüyle mesele hal yoluna girerdi. Tabii ki bu masum civcivler büyüyüp horoz olunca bazen hırçın ve saldırgan da olabiliyorlardı. Bir büyüğümüz, bir büyüttüğümüz horoz böyleydi. Çocuklara saldırırdı. Tabii bu durumda yapabilecek bir şey kalmayınca soframızı süslemek durumunda kalabiliyorlardı. Benim çocukluğumda da bu minvalde bir hatıram var. Yan apartmanın bahçesinde bir horoz vardı. Duvardan atlayıp bizim bahçeye geçiyordu. Bizler de kızdırıp kaçıyorduk. Bir seferinde kızdırdık, o da bizi kovaladı. Arkadaşlar kaçtı. Benim ayağım takıldı. Elhamdülillah yüzüstü düştüm. Yoksa hafazen Allah gözümüzü oyabilirdi. Kafamı gagalarken komşu teyzelerin terlikleri yetişmiş ve beni kurtarmışlardı. Vesselam, sevmek ve sevilmek çok çok güzel ve çok büyük bir nimettir. Sevelim, sevilelim ve her daim şu duamızı edelim. Ya Rabbi bizi sev, sevdir, dünyada ve ahirette sevindir. Amin, amin, Allahümme amin, ecmain.